Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Bir veda değil, elveda cümlesidir çoğu zaman. O üç kelimeden çok daha fazlasını gizler içinde. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra ben yanında olmayacağım. Olamayacağım. İstesem de, istemesem de. Sevdim bir zamanlar seni. Hala seviyorum ve benden sonra da mutlu olmanı istiyorum. Olur da bir gün dönersem seni iyi bulmak istiyorum. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra yanında kimse olmayacak sana bakacak. Ben olmayacağım. Kendine iyi bak ve beni düşünme. Çünkü ben de seni düşünmeyeceğim artık. Arama sakın. Beni yazma. Çünkü ben de seni yazmayacağım. Sil beni yüreğinden. Çünkü ben de seni sileceğim. Fakat yaşanılan, paylaşılan güzel şeyler hatırına sana yürekten mutluluklar diliyorum. Ve ben bir daha dönmemek üzere gidiyorum. Kendine iyi bak. Aramızda geçen her şeye rağmen benden sonra iyi olmanı yeğlerim. Aslında bilmem çok önemli de değil. İyi olduğunu varsayacağım. Seni bir daha asla görmemek üzere gidiyorum. Seni kendinle baş başa bırakıyorum. Biliyorum, kendini bırakacaksın benden sonra. O yüzden iyi bak diyorum. Aslına bakarsan çok da fazla umursamıyorum. Kendine iyi bak derler ve giderler. Tutkuyla sevenler bazen birden fazla söylerler bunu. Çünkü onları ayırmak, eti tırnaktan ayırmak gibidir. Kolay kolay kopamaz onlar. Süreç çok acı vericidir, yürek parçalayıcıdır. Her seferinde azalan umutlarla geri gelir yine. Kendine iyi bak. Gözleriyle ayrılır sadece. Ta ki umut da sevgi de tükeninceye kadar. Ta ki son elveda mezar sessizliğine bürününceye kadar. Tutkunun ötesinde sevenler biraz kendine iyi bak derler ve giderler. Onlar bu acıyı bir kereden fazla kaldıramayacaklarını bilirler çünkü. En büyük ihanet değil mi aslında seni seveni, ihtiyacı olanı yüzüstü bırakıp gitmek?
Kendine iyi bak derler ve giderler. Seni suskunluğuna mahkum edip giderler. Seni parçalara ayırıp en büyük parçayı yanına alıp giderler. Seni senden alıp giderler. Daha kötüsü suçlayamazsın onları tüm bunlar için. Kendine iyi bak diyenin geçerli bir nedeni vardır mutlaka. Suçlatmaz kendini. Savaşmadıkları için kızarsın ama suçlayamazsın. Savaşmışlarsa yenildikleri için kızarsın ama yine suçlayamazsın. Yenildiğin için kızarsın, yine suçlayamazsın. Ayrılığın kaçınılmazlığına inandır kendini. Kendine iyi bak derler ve giderler. Elinden umutlarını, düşlerini, sevgilerini alıp giderler. Bir tek anıları bırakırlar geride. Bir de hatırladıkça gözyaşlarına boğulasın diye unutulmayan nameleri. Arkalarına bakmadan çekip giderler. Eğer yalnız kalmışsan bir de. Çünkü insafsızlıklarını görmek istemezler hiç. Her şey o saniye orada bitsin kapansın isterler. Bitti diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Kırıldım ve affedemiyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Seni istemiyorum artık, hayatımdan çıkaracağım ama unutmayacağım diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Biliyorum, çok kanayacaksın ama daha iyisini yapamıyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Vicdanlarını rahatlatmak için kendine iyi bak derler. Çünkü o kan uzun süre akacaktır ve o yara asla kapanmayacaktır. Bilirler. Kendine iyi bak noktadır çoğu zaman. Kendine iyi bak deme bana. Sadece kötülükler noktalansın isterim ben. Oysa sen iyisin. Sen gözümdeki ışık, dudağımdaki tebessüm, sen içimdeki sevinçsin. Sen hayatıma renk katan, sen yüreğimdeki çarpıntı, sen hayatımdaki neşesin. Sen yolumu aydınlatan, sen dert ortağım, sen gönül yoldaşım, sen bir tanesin, bir tanemsin. Kendine iyi bak deme bana ne olur. Nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler. Keşke affedebilsen beni. Keşke ben de affedebilsem. Keşke döndürebilsek zamanı geriye. Nafile heyhat.
Ama yine de gitmesen olmaz mı? Bitirmesek olmaz mı ne olur? Sen eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Aramıza giren şeytanla savaşsak olmaz mı? Hani büyük aşklar, hani bütün engelleri aşardı? Hani gerçek dostluklar her sınavı geçerdi? Hani sevgi eninde sonunda kazanırdı? Hani hayatta hiç kirlenmeyecek değerler vardı? Hani en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı? Yalan mı bunların hepsi? Bunların hepsi yalan mı? Sahiden gitmesen olmaz mı Allah aşkına? Bitirmesek olmaz mı? Peki o zaman. İstediğin gibi olsun öyleyse. Melek yüzlüm. Sen de kendine iyi bak. Ne olur kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak melek yüzlüm.